Herkese merhaba arkadaşlar. WordPress ile internet sitesi kurma serisinin yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle birlikte bir temayı internet sitemize nasıl kuracağız ve nereden bulacağız temayı ve ayarlarını nasıl yapacağız? Bu konular hakkında konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar 3 tane alternatifimiz var tema için. Birincisi WordPress'in kendi kütüphanesinde barındırılan temalar. Bunlar WordPress tarafından yayınlanmış. Genelde demo sürümü olan, yani pro sürümleri ücretli olan temalar. Burada arkadaşlar şöyle bakıyorsunuz. Hoşunuza giden var. Mesela bu bir tema ama bu burada ama bu ücretli bir tema. Yani giriyorsunuz, iki özellik vermiş, gerisi ücretli hep. O yüzden arkadaşlar ben buraya fazla tercih etmiyorum. Bir de bunlar genelde çok kullanılan temalar oluyor. Çok kullanılan temalar da sizi diğer sitelerden farklı yapmaz. O yüzden ben genelde özel temalar kullanıyorum veya ücretli temalar kullanıyorum. İkinci alternatif arkadaşlar Theme Forest. Theme Forest. Arkadaşlar bu site dolar üzerinden kullanılan, dolar üzerinden satış yapan bir tema sitesi. WordPress ve diğer altyapılardaki tüm sitelerin, sistemlerin temaları satılıyor. Buradan internette bir sorun var sanırım. Anlayamadım arkadaşlar. İşte buradan ücretli şekilde tema satın alıp kurabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk tema videomuz olduğu için size eğitici bir video çektiğim için kendi sistem içinde bir WordPress kütüphanesinde bulunan temayı kullanacağız. Örneğin benim direkt gözüme şu çarptı arkadaşlar. Şuna hemen bir detaylarına bakalım. Bu niye burada kötü gözüküyor? Bunu geçelim. Başka şöyle bir göz atalım. Hatta şuraya arama yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Personal mesela kişisel bir site olacağı için personal bir tema lazım bize. Mesela arkadaşlar bakın şu çok hoşuma gitti benim. Çok sade. Güzel. Hemen şunu kuralım. Şuradan kura basıyoruz.
Birazdan aynen etkinleştir diyoruz arkadaşlar. Evet. Temamız anında aktif oldu ama çok kötü bir görünüm var gördüğünüz üzere. Evet. Burası da daha demin bahsettiğim gibi Pro plugin'e yönlendiriyor. O çok güzel. <laughs> Her şeyi Pro plugin'e yönlendiriyor arkadaşlar. O yüzden <laughs> başka bir tema kullanmamız şart. Hemen bir temalara gidelim. Nerede? Evet. Hemen şuradan yeni ekle diyelim. Bakıyoruz arkadaşlar ne yapabiliriz diye. Bu da büyük ihtimalle ücretlidir. Evet. Yani aslında benim bir tane tema var ücretli, onu kurabilirim. Ama size göstermek istediğim için ücretsiz bakıyorum. Şuradan popülerden bakalım. Şöyle. Şu güzele benziyor. Bunda yazı fontu falan kötüymüş. Şu güzel ya. Bu büyük ihtimalle ücretli ama ya. Başka başka. Evet arkadaşlar, başka ne kurabiliriz? Şu da güzel. Şunu alalım arkadaşlar ya. Yapacak bir şey yok. Şimdi vakit kaybetmeyeyim. Sizin vaktinizi çalmak istemiyorum. Hemen şunu temayı kuralım, bir görelim neymiş ne değilmiş. İnşallah fazla paraya dayalı bir şey değildir de. Evet. Bu daha güzel. Evet, eklentilerine bakalım ne varmış. Evet arkadaşlar, şunlar işte gerekli eklentiler bu temanın düzgün çalışması için. Şunu kapatalım. Ne diyor? Yani şimdilik geçelim bunu arkadaşlar, örnek yaptığımız için. Şuradan tema ayarları nereden? Özelleştirden herhalde bu. Bunlara bakın, pro sürümü var bir sürü. Widget için, alternatif işte tasarım için, ekstra renkler, footer'da şu kısmı kaldırmak için vesaire. Ama buradan da gene sağ olsun birkaç ayar yapmamıza izin vermiş. Arkadaşlar mesela Sağ tarafa bir göz atalım. Şimdi temamızda sağ taraf bileşenler menüsünden sağ taraftaki kısmı, en alttaki kısmı veya sol tarafta menünüz varsa orayı ayarlamanıza yarayan kısım tema bileşenleri kısmı. Şimdi burada yan menü arkadaşlar. Son yazılar ekledim burada. Buraya mesela başlık son yazılarım. İkinci kısma güncel yorumlar var şu an. Biz ne ekleyebiliriz oraya? Bir bileşen ekle diyelim. Hemen bakıyoruz. Ne gider buraya, ne gider, ne gider. Mesela kategoriler ekleyelim buraya. Şöyle üst tarafa. Hatta şu yorumlar kısmını kaldıralım. Hatta bir tane de arkadaşlar sosyal medya ile alakalı bir şey yokmuş. O yüzden ne yapalım? Arkadaşlar bu tema ücretsiz olduğu için birçok özelliği yok. Sadece ben size göstermek için yapıyorum. Buraya hemen bir ne yapıyoruz? Text, özel HTML oluşturuyoruz. Şimdi arkadaşlar yazacaklarım sizin biraz gözünüzü korkutmasın. Yeni olduğunuz için bilmemeniz çok normal. Ben şimdi birkaç tane satır yazı yazacağım. Buradan linklerimiz çıkacak. Sosyal medya hesaplarım diye. Benim YouTube kanalımı da açayım şuradan. <clears throat> Ben kod gezgin. Ops. Koymak. Şu linki koyalım. Şöyle yapalım. YouTube kanalım. Şu araya bir tane bir yer atalım. Sosyal medyada beni şöyle kalsın ya da. Evet arkadaşlar. Bunu yapalım. Yayınla diyelim. Gelelim sitemize bakalım. Evet. Şimdi şuna tıklayalım. Evet. Hesabım açılıyor. YouTube kanalıma tıklayalım. Evet, açılıyor. Hatta bunları ek sekmede açalım ki kişiler kaybolmasın sitemize giren. Hemen target.
Arkadaşlar dediğim gibi bu sizin kafanızı karıştırmasın. Ben bu kodu da eklerim zaten. Bu kod bilmeseniz de olur yani. Ben bunu kendim bildiğim için yazdım yani. Çok da şart değil, korkmayın yani. Hemen girelim sitemize. Başka ne yapabiliriz? Şu kısma bakalım, burası neymiş? Ben de ilk defa görüyorum bu kısmı. Ha, şu alt tarafı unutmayalım. Alt tarafa bakalım. Alt kısım sol arkadaşlar. Şu taraf boş bırakılmış. Buraya hakkımda birkaç yazı. Sonra orta kısma da bir iletişim formu ekleriz. Hop. Bug'a girdi. <laughs> Bir saniye. Sayfa buradan iletişim. Biraz ha, numara yapmış bu, neyse bunu uğraşmayalım. Bunu silelim. Buraya bir metin box yapalım. İletişim mail kodgezgin@gmail.com yazalım. Başka buraya bir sürü şey eklersiniz arkadaşlar. Sonra farklı siteden yazı çekme, içerik çekme, sonra galeri, video, arşiv. Bu şekilde arkadaşlar bunu da yapalım. Şimdi gidelim başka ne yapabiliriz diye bakalım. Ne demiş? Şu tarafı nasıl yapacağız? Ona bakıyorum ben de. Blok seçenekleri. Heh. Mesela arkadaşlar blok seçenekleri diye bir kısım yapmışlar. Buradan şuradaki kısım gözüksün mü demiş. Gözüksün. Yazı içlerinde tarih yazar arşiv gizlensin mi? Yok, gizlenmesin. İndeks yazı. İndeks sayfalarına yan sütunu gizle. Burada kalsın. Bunlar hepsi kalsın arkadaşlar. Tekil sayfalarda gizlensin mi demiş. Yok, gizlenmesin. Şu alternatif layout. O büyük ihtimal tahmin ettiğim bir şey. Test yapalım şöyle. Kaldıralım. Menüler arkadaşlar, evet, menü eklemeyi göstereyim. Şimdi arkadaşlar admin panelimize geldikten sonra Görünüm kısmından menülere giriyoruz. Buraya yeni bir menü nasıl ekliyoruz? Şuraya tıklayıp ekliyoruz. Yeni menü test diye yazıyoruz. Sonra arkadaşlar buradan sol taraftan iletişim kısmını ekliyoruz. Veya hakkında ekliyoruz. Sonra bir yazı ekleriz. Sonra link ekleriz. Mesela YouTube kanalım diyelim. Sonra kategori ekleriz. Biçimler ne olduğunu ben de bilmiyorum. Sonra bunu kaydederiz arkadaşlar. Şimdi bir menümüz oldu. Yeni menü test diye. Sonra gelip temada bir sayfa yenilelim tabi. Kısım şu değil. Menüler aynen yeni menü test diyelim ve birinci menüyü işaretleyelim ve tamam arkadaşlar oldu. Tabi ben bunu kullanmayacağım. Şu eskisi daha iyi. Şu sayfa bir yenileyelim tekrar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şuraya ne koyalım? Mesela Digital Marketing Vector yazalım. Vektör denmez buna ya. Banner diyelim. Seçelim. Şu güzele benziyor. Bunun HD'si varsa. Evet arkadaşlar indirdik. Sonra geliyoruz özelleştire. Hemen şuradan sürükle bırak yapıyoruz. Bakıyoruz umarım. Aynen. Pek kaliteli olmaz ama şimdilik idare edelim. Görseli kırp diyelim. Yani o kadar da güzel olmadı. Daha HD'si bulunabilir tabi. Yayınla diyelim arkadaşlar. Ha, şunun boyutunu yapabiliyormuşuz. Hatta şunu 100 yapalım. Üst kısım yüksekliğini şunu da bir 100 yapalım. Şu oku da kaldıralım. Aynen böyle daha iyi oldu ya sanki. Tabi buraya HD bir fotoğraf ekleyince daha güzel olur. Yayınla dedik arkadaşlar. Şimdi geldik. Banner tipi. Ha bu şey. Tamam bu. Yani buraya isterseniz eklenti içindeki slider'ları da koyabiliyorsunuz. Veya hiçbir şey koymayabilirsiniz.
Ha, bizde kalsın şimdi görmeniz açısından. Bu ne demiş? Ha, sitenin ayarları, logo ekleme, boyutu, ikon vesaire buradan ekleyeceğiz. Blok seçeneklerine daha demin bakmıştık. Fontlar, renk ayarları yapalım hemen. Gerçi renk ayarları güzel. Şu an o kadar da kötü değil. Kalsın. Başka bir ayar. Yayınlayalım. Gidelim tekrar ayarlara. Evet arkadaşlar, şimdilik böyle olsun. Ayarlar kısmından bahsettik temaların. Yani bu bir ücretsiz sürüm. Bir de ücretli sürümünü daha sonra elbette anlatırım. Sadece görmeniz ve fikir oluşması açısından gösterdim size bunu. Başka bir şey yok arkadaşlar bu video için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.